İyi ile kötünün ya da hakla batılın mücadelesi yeni başlamış değil. İnsanlığın varlığından, var olduğundan, yaratılışından bugüne kadar e, bu iyi ile kötünün mücadelesi var. Ve bu bugün farklı şekillerde tezahür ediyor. Yarın daha farklı şekillerde tezahür edecek belki. Geçmişte de biraz daha farklıydı. Ancak ne olursa olsun e, hakla batılın, iyi ile kötünün mücadelesi hep devam edecek. İşte önemli olan burada sizin nerede durduğunuz. İyilerin, hakkı savunanların tarafında duruyorsanız o zaman önemli olan ne yaptığınız. Yani sadece ben iyinin yanındayım, hakkın yanındayım demekle bu işten kurtulamayacağımızı hepimiz biliyoruz. Eğer iyinin yanındaysak, hakkın yanındaysak onun hakkını vermemiz lazım. Diyelim kötüyle karşılaştık. Ne yapacağız? Aslında çok basit yapacağımız şey. Bir, kötüyü düzeltebiliyor muyuz? İyiye doğru evriltebiliyor muyuz? Elimizle. Yapamıyor muyuz? O zaman kötüye karşı gelmemiz lazım dilimizle. Bunu da mı diyemiyoruz? O zaman kalbimizle ona buğz etmemiz lazım. Ama eğer böyle bir şey yapamazsak o zaman elbette ki algılara da yeniliriz, manipülasyonlara da yeniliriz ve toplumun bizi yönlendirmesine, insanların bizi yönlendirmesine müsaade ederiz. Bakıyoruz ki uçurumdan atlayan koyunlar, hop biz de hemen peşinden atlarız. Bu sürü psikolojisinden kurtulmamız lazım. Necip Fazıl'ın Gençliğe Hitabesinde dediği gibi kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyebilecek doğru insanları yetiştirebilmemiz ya da önce doğru insan olmamız, ondan sonra doğru insanları yetiştirebilmemiz lazım. İşte bunu yaptığımız zaman, surda o deliği açtığımız zaman rüzgarın ne taraftan estiğine bakmayız. Ama bunu yapamıyorsak eğer, bir rızık endişemiz varsa, ne derler diye bir endişemiz varsa, ailem beni dışlar mı, kötüler mi, toplum beni dışlar mı, kötüler mi diye düşünürsek, işte o zaman inanın bu oyunlara mağlup oluruz, yeniliriz ve e, insanların veya da toplumların yönlendirdiği yöne doğru kanalize edilmiş oluruz ki o zaman da heba edilmiş bir ömrü yaşarız hep birlikte. Aslında hem bir tehdit hem bir fırsat olarak değerlendirebiliriz. Çünkü medya çok önemli bir güç. İşte geçmişten gelen e, ifadeyle söyleyelim, dördüncü kuvvet. Ama bugün özellikle ülkemizdeki bir sistem değişikliğinin ardından medyanın ikinci kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Hele de sosyal medyanın hayatımıza bu kadar çok girmesi ve hepimizin ceplerinde artık o dünyayı taşıyor olması e, bu gücü daha anlamlı bir hale getiriyor. Kimisinin elinde çok güçlü bir silah olabiliyor ve tabir yerindeyse söyleyeyim kitleleri Katledebilecek bir silah olabiliyor. Kimisinin elinde bir yalan makinesine dönüşebiliyor ve algıları yönetiyor, toplumları yönlendirebiliyor. İşte bir önceki dönem dünyanın en büyük, en güçlü ülkelerinden birisi, hatta en güçlü ülkesi dediğimiz Amerika'nın başkanı sosyal medyadan neredeyse ülkesini, dolayısıyla biraz da dünyayı yönetiyordu ve oradan ülke liderlerine sesleniyordu. Yaptıklarını oradan bakan atayacağı zaman ya da bakanı görevden alacağı zaman oradan alıyordu. Bunu bu şekilde bir silah, bir tehdit olarak da değerlendirebiliriz ama bir fırsat olarak da değerlendirebiliriz. Bugün sosyal medya üzerinden e, maddi anlamda baktığımızda milyonlarca lira para kazanan insanlar olduğu gibi aynı zamanda özellikle kendi ideolojisi uğruna çok önemli hizmetlerde bulunan, bu e, hemen her kesim, toplumun her kesiminden, her görüşünden insan için söylüyorum, e, muhteşem bir fırsat aracı da oluyor. Yani hem maddi ve manevi anlamda bir fırsat aracı ama aynı zamanda bir tehdit aracı. Özellikle e, yeni nesil medya dediğimiz, siz modern medya dediniz, biz ona yeni nesil medya diyoruz. E, yeni medyada insanlar bilgiye daha kolay ulaşabiliyor ve anında ulaşabiliyor. Geçmiş yıllarda bir haberi birkaç gün sonra da e, yapsan oluyordu ama şimdi bir saat sonrası için bile geç kalmış oluyorsunuz. Bayatlamış bir haberi servis etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bunu bir an önce insanlarla, kamuoyuyla paylaşmamız gerekiyor ki yeni nesil medya dediğimiz yeni medya biraz da bizim beynimizi, çok özür dileyerek tırnak içinde söylüyorum, çöplüğe dönüştürdü. O kadar çok bilgi yoğunluğumuz var ki e, hani kitap yüklü merkepler diye bir tabir vardır Kur'an'da. Adeta hepimiz e, bir şeyleri e, anında öğrenen, hemen her konuda bilgisi olan ama uygulama noktasında hiçbir şekilde o konforumuzdan, e, hazzımızdan ödün vermeden bir şekilde sadece o bilgilerle yaşayan ama onu hayatımıza uygulamayan e, varlıklar haline geldik. Hız ve haz çağı dediğimiz bu dönemde hepimiz için gerçekten büyük sorunları içerisinde barındırıyor. İşte bunun önüne geçebilmek için de özellikle e, duyarlı insanlara çok önemli görevler düşüyor. Daha önceki zamanlarda gazetelere önce şeytan işi denildi. Sonra radyolara denildi. Ardından televizyonlara denildi. Şimdi yeni nesil medyaya diyorlar. Doğru mu? Evet, burada bir doğruluk payı var. Ama bunun içerisinde sağduyulu insanlar yoksa bunu bir şeytan işi olarak görebiliriz. Çünkü sizin olmadığınız yerde o boşluğu bir başkaları mutlaka dolduruyor. Bunu şuna benzetiyorum. Bir mütefekkire hakim senin yazdıklarınla insanlar etkilenip silahlı eylemlerde bulunuyorlar. Ne diyorsun dediğinde o mütefekkir şunu söylemiş. Hakim Bey, ben bıçak kapıp satarım.
Kimisi bununla ekmek keser, kimisi adam. Buna ben karışamam. Dolayısıyla eğer siz olmazsanız adam kesecek insanlar o yeni medya içerisinde ya da geleneksel medya içerisinde yer alacak. Ama siz oradaki o boşluğu siz doldurursanız bu sefer işte o e, toplu intiharlar dediğimiz olaylar olmayacak. E, yalan ya da dezenformasyon dediğimiz alanlar kendisine daha az yer bulacak. Siz doğruyu söylediğiniz zaman insanlar size güvenecek ve ardınızdan e, daha sağlam bir şekilde gelebilecek. Ama eğer ortamda siz yoksanız, ya bu şeytan işi, bu ahlakımızı bozuyor, bu toplumumuzu bozuyor, bu gençlerimizi bozuyor deyip de geriye çekilirseniz, benim bu ahlaksız ortamda işim yok deyip de geriye çekilirseniz, o ortam daha da ahlaksız insanların olduğu bir ortam olacak. Gençlere tavsiyelerden ziyade aslında benim biraz daha büyüklere tavsiyelerim olur bunun noktada. Çünkü içerisinde bulunduğumuz şehirle ilgili mesela söyleyecek olduğumuzda geçtiğimiz günlerde bir festival vardı. Duyarlı insanlar buna karşı çıktı. Olmaması gerektiğini ifade etti. Ama dikkat edin, biz hep buna karşılık e, itiraz eder konumundayız. Hep bunlara karşı duran insanlar konumundayız. Neden? Çünkü yerine bir şey koyamıyoruz. Yerine bir şey koyamadığımız zaman işte başkalarının doldurduğu o boşluklarda insanın fıtratında var olan eğlenme ihtiyacı, deşarj olma, günün stresinden, yorgunluğundan arınma ihtiyacını siz karşılayamazsanız eğer, bu sefer sizin karşı çıktığınız o kesimler ya da belediyeler ya da sanatçılar, şarkıcılar bunu mutlaka karşılayacaklardır. İşte bu konuda öncelikle büyüklere iş düşüyor gençlerden ziyade. Çünkü gençler geleceğin aynası diyoruz ya, işte onu geleceğe ayna olarak gösterecek kişiler yine biziz. Sürekli gençliğin bozulduğundan, toplumun bozulduğundan dem vuruyoruz. Eyvallah, kabul ediyorum. Ancak bu gençleri kim yetiştiriyor? Kendi ülkemiz için konuştuğumuzda. Kim yetiştirdi bu gençleri? Bu devlet yetiştirdi. Peki aile olarak bakalım. Hep suçu başkalarına atmayalım. Bugün bozuldu dediğimiz bu gençliği benim yaşımdaki ya da benim hemen bir üst kuşağımda ellili yaşlardaki insanlar yetiştirdi. Değil mi? O zaman eğer bu gençlerin bozulmasından dem vuruyorsak, yakınıyorsak önce kendimize bakacağız. Biz ne yaptık? Bu gençleri yetiştirmek için ne yaptık? Bu gençleri eğitmek için, doğru yola kanalize etmek için ne yaptık? İyilerin yoluna diyoruz ya, yani yoldan çıkmış sapkınların yolundan bizi uzak tut. Hep dua ediyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz değil mi? Peki yine halk deyimiyle söyleyeyim. Saldım çayıra, Mevlam kayıra mantığıyla nereye kadar gidebiliriz ki? Eğer Allah'ın toplumumuzu değiştirmesini, düzeltmesini, değiştirmesini istiyor ve bekliyorsak önce kendimizden başlayacağız. Bakın bu peygamberi bir metottur. Peygamberlik geldiğinde hemen ilk başta en yakınındaki insanlara, eşine, işte akrabalarına bunu anlattı. Çoluk çocuk demedi, kadın demedi, ötekileştirmedi, ayrıştırmadı. Önce kendisinden, etrafından başladı ve sonra dalga dalga bu büyüdü.
Hareket bütün dünyaya yayıldı. Peki biz ne yapıyoruz? Kendimizi ne kadar değiştiriyoruz? Ki gençlerimizi ne kadar değiştirebiliriz? Ama gençlerimize de tabii şunu söylememiz gerekir. Genç kardeşlerim kendilerini doğru yola kanalize edecek kişilerin peşinden giderlerse toplum daha güzelleşir. Bugün itiraz ettikleri ne varsa bu itirazlarını yüksek sesle dile getirsinler mutlaka. Ama bu itirazlarının sadece konuşmakla çözülmeyeceğini de bilsinler. Harekete geçmeden herhangi bir şekilde bu aktivitelerinin bir işe yaramayacağını, konuşmalarının bir işe yaramayacağını mutlaka düşünsünler. Eğer gençler doğru kanalize ederlerse kendilerini, fıtratında olan o temizliğe doğru kanalize ederlerse zaten sorun yok. Ama kanalize etmezlerse, işte birkaç hafta önce yine yaşadığımız şehirde bir seri konserler vardı. Bir gecede binlerce gencimiz yolun kenarında, ben bizzat şahit olduğum için söylüyorum, oturmuşlar, ellerinde alkol şişeleri, e, muhabbet ediyorlar. Ne toplumun örfüne, ne ahlakına, ne ananelerimize uygun bir tavır sergiliyorlardı. Ama hepimiz o kadar bunlara alıştık ki çok sıradan gelmeye başlıyor. Aslında bunlar sıradan değil, sıradanlaştırmamamız da lazım. Genç kardeşlerimiz özellikle son dönemlerde medya üzerinden ve yeni nesil medya üzerinden bir algı ve manipülasyona açık bir şekilde yönlendiriliyorlar. Lütfen sosyal medya üzerinden, özellikle yeni nesil medya üzerinden gördüğünüz her şeye inanmayın. Duyduğunuz her şeye inanmayın. Videolarla oynamak o kadar kolay ki, seslerle oynamak o kadar kolay ki. Hele son zamanlarda teknoloji o kadar gelişti, ses üzerine, video editleme üzerine o kadar gelişti ki sizin arkadaşlarınızla normal zamanlardaki konuşmalarınızı alıp oradan kelime kelime ekleyerek, bugün YouTube'da bile bazen mizah konusu olabiliyor. Cumhurbaşkanından tutun da diğer e, gündemdeki insanlara kadar her birinin değişik ortamlarda konuştuklarını alıyorlar ve bunun üzerine şarkı yapabiliyorlar, bunun üzerine konuşmalar çıkartabiliyorlar. Bu noktada bizim bakış açımız, duruşumuz çok çok önemli. Hepimize çok önemli görevler düşüyor. Bir şeyi gördüğümüzde önce inanmayacağız. Doğru olmadığını bileceğiz, öyle düşüneceğiz. İyi niyetle, hüsnü zanla yaklaşacağız. Sonrasında araştıracağız. Eğer doğruysa bu görüntüler ya da bu sesler, ona göre tavrımızı ortaya koyacağız. Ama doğru değilse bunun yayılmasına asla aracılık etmeyeceğiz. Çünkü bakın bir deyim var. Yalan dünyayı üç kez dolaşana kadar doğru henüz ayakkabısını giyemezmiş derler. O yüzden bizim gençler olarak öncelikle her gördüğümüze inanmamamız, her duyduğumuza inanmamamız lazım. Çünkü günah olarak da bu bize yeter. Ama araştıracağız, soracağız, soruşturacağız ve sonrasında eğer Buradan ortaya çıkan şeyler gerçekse işte ona göre tavrımızı alacağız. Medya içerisinde milyonlarca dolar kazanan firmalar bu ürünleri bizlere ücretsiz olarak sunan firmalar. Bakın bir mesajlaşma, iletişim e, aracı kullanıyoruz. Ücretsiz diyoruz değil mi? Normalde ücretli olması lazım bunların. Ama çok klasik bir söylemdir. Eğer bir ürün ücretsizse o ürünün ücreti sizsiniz. Dolayısıyla size ücretsiz olarak sunulan herhangi bir ürüne biraz daha şüpheyle yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü bir yerden sonra sizin mesela cep telefonlarınızdan mikrofonlarınızı kullanabilme izni istiyor sizden, veriyorsunuz. Fotoğraflarınıza erişebilme izni istiyor, veriyorsunuz. Videolarınıza erişebilme izni istiyor, veriyorsunuz. Bakın belki evliyseniz eşinize dahi gösteremeyeceğiniz bir fotoğrafı, videoyu hiç tanımadığınız insanlar senin telefonunda izleyebiliyor, görebiliyor. İşte bu noktada hepimizin üzerine düşen çok önemli görevler var. Eğer mahremiyetimizle ilgili sıkıntılarımız, sorunlarımız varsa buna göre dikkat etmemiz lazım. Özellikle gençlerle konuştuğumuzda zaman zaman üniversiteli kardeşlerimizle konuşuyoruz, liseli kardeşlerimizle konuşuyoruz. E, konferanslarda onların sıkıntılarını da dinliyorum. Bana bir şey söylediğinde, ne yapalım dediğinde utanmayacağın her şeyi yapabilirsin diyorum. Bu iş ortaya çıktığında, insanlara Allah'ın karşısına bir gün çıktığında boynunu bükmeyeceğin, utanmayacağın, seni rezil etmeyeceğini düşündüğün her şeyi yapabilirsin. Ama her şeyin bir bedeli olduğunu unutma. Çünkü bizim ülkemizde de, dünyanın genelinde de böyledir. Attığınız her bir tweet'in, paylaştığınız her bir iletinin, bir videonun, çektiğiniz her bir fotoğrafın mutlaka ama mutlaka günü gelip size karşı silah olarak kullanılabileceğini unutmamanız lazım. İşte bu noktada da kendi mahremiyetinize çok önem göstermelisiniz.